Evet arkadaşlar, bugün göstermek istediğim Belçika parası 2004 hatalı bir para var arkadaşlar. Bu para arkadaşlar değerli. 20'nin üzerinde kesinlikle 50-100'ü bile bulabilir. Anlatacağım neden. Für Deutschen werde ich auch Deutsch sprechen, das ist 2 Euro 2004 belgische Münzen hat Fehlprägungen, können über 20 Euro sein, sogar mehr. Arkadaşlar, hier gibt es Fehlprägung. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar, hatalı. Bakın metal fazlalığı var kafasında ve çok çizilmemiş, zarar görmemiş bir para. Size göre bu kaç olur? Chat'e yazarsanız sevinirim. Ayrıca bakın arkadaşlar, böyle Doppelprägunglar da var. Bakın bu şekilde görün. Metal fazlalığı var arkadaşlar saçta. Görüyor musunuz? Gören arkadaşlar gördüğünü söylesin lütfen. Size göre bu kaç olur? Chat'e yazarsanız sevinirim. Bakın harika bir para. Bu paraları sakın ha ucuza vermeyin arkadaşlar. Yani değerli, yüzü geçebilir. Bir de Randschriftlere bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Randschriftleri de böyle gözüküyor yani kenar yazıları. Oralarda da hafif sorunlar var. Size göre bu kaç olmalı? Chat'e yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, içeriklerimi beğenmeyi unutmayın. Kalp butonuna basalım lütfen. Like yapalım lütfen arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.